Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece üç malzeme ile hazırlayabileceğiniz muhteşem yumuşacık lavaş ekmeği tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına iki buçuk bardak kadar unu eleyerek aldım. bir bardak sıcak suyun içerisine bir çay kaşığı kadar tuz ekleyip karıştırıyorum. Ortasını biraz havuz şeklinde açtıktan sonra suyun yarısını bu şekilde döküyorum. iki bardak sıvı yağ döküyorum. Yavaş yavaş kaşık yardımı ile karıştırıyorum. Bir yandan suyu ekledim. Sürekli olarak yaptığım için aşağı yukarı ne kadar su alacağını biliyorum. Sizler mutlaka kontrollü ekleyin. Kaşık yardımı ile yoğunlaşıncaya kadar karıştırdım. Bu aşamadan sonra yoğuruyorum. Bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamuru yoğurma kabının içerisinde toparladım. Tezgahıma biraz un serptim. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar serptim. Hamur özlü bir hal alıncaya kadar üç dört dakika kadar hamuru yoğuruyorum. Hamurum oldukça yumuşak bir hamur. Hamur toparladıktan sonra üzerini ilk etapta bir buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Daha sonra bir mutfak havlusu ile kapatıp on beş dakika kadar dinlendiriyorum. Hamuru bir on beş dakika kadar dinlendirdim. Üzerindeki poşeti çıkartıyorum. Hamur kartı ile sekiz eşit parçaya bölüyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak ve kıvamlı bir hamur. Üzerine biraz un serptikten sonra bezelerimi hazırlıyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bezelerimi hazırladım. Üzerine biraz un serpiyorum. Tekrardan poşetle kapatıyorum. Mutfak beziyle de kapatıyorum. Bir on dakika kadar dinlendirdikten sonra hızlı bir şekilde merdane yardımıyla açıyorum.
Merdane ile açarken bu şekilde unu bol bol serptim. Masaya yapışmamasına ve çatlamamasına dikkat edin. İçerisindeki hava kabarcıkları bu şekilde çıkabiliyor. Güzel bir şekilde kabarmasını istiyorsanız bu şekilde unla açtıktan sonra fazla ununu sirkeliyorum. Diğer bezelerimi de aynı şekilde açıyorum. Eğer hızlı açamıyorsanız mutlaka hamurları bir sofra bezinin üzerine serin. O şekilde masaya yapışmasını engelleyebilirsiniz. Dakikalar içerisinde hepsini açıyorum. Bezelerin hepsini açtım. Tavayı iyice ısıttım. Isındığından emin olun. Bu aşamada ocağın en büyük gözünü orta ateşte kullanıyorum. Yavaş yavaş kabarmaya başlıyor. Hafif kızarmaya başladıktan sonra çeviriyorum. Birkaç kez çevirerek kabarmasını sağlayabilirsiniz. Diğer tarafında yine aynı şekilde rengini çok az sarartıyorum. Bu şekilde çevire çevire pişiriyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Diğer lavaş ekmeklerimi de aynı şekilde pişiriyorum. Bu tarz birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, mantı tarifi, çok sevilen, çok beğenilen baklava ve içliköfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Beğenmediğim, defalarca kez uygulamadığım hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum.
Meraklısı için ben pişirmeye devam ediyorum. Dilerseniz doku testine geçebilirsiniz. Çok kolay, pratik bir şekilde hazırlanıyor. İster kahvaltıya, ister yemeğin yanına yapabileceğiniz muhteşem bir ekmek. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.